Şeker, Sayın Yasin Görmez, şimdi de kontenjan üye adaylarımızı takdim ediyorum. Sayın Abdülkadir Gümüş, Sayın Gürkan Kasapoğlu, Sayın Azize Bozkurt Kutlutürk, İlçe başkanlarımızı, belediye başkanımızı ön tarafa davet ediyorum. Kıymetli misafirler, hep beraber telefonlarımızı flaşlarını açabilir miyiz? Bütün flaş sahası görmek istiyoruz. Esentepe'mizin, Anamur bizim 31 Mart'ta Mersin Büyükşehir'de bizim olacak Allah'ın izniyle. İşte başkan, işte belediye Anamur'un yükseltecek olan Büyükşehir'e. Kocaman bir alkış alabilir miyiz bu ekibe? Kıymetli Esentepe'liler, neşemiz, coşkumuz hiç bitmesin. Flaşlar sönmesin. Vatan millet bayrak aşkına, Mersin Anamur aşkına, sizler için gönüllerini ortaya koyan Mersin'de Serdar Başkan'la, Anamur'da yine yeniden Hidayet Başkan'la var mısın Esentepe? Var mısın Esentepe? Esentepe beni bilir. Benim sevgim gönüldendir. Esentepe beni tanır. Hidayet Kılınç söz verdiyse sözünü tutar diyen Anamur'un öz evladı öyle lafla olmaz. Anamur'un öz evladı yaptığı hizmetlerle olur. Sizlere hitap edebilmek için sözün eri, gönüllerin başkanı, Anamur Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı Anamur Belediye Başkanı'yla konuşmalarını yapmak üzere mikrofon takdim ediyorum. Arz ederim Sayın Başkanım.
İnşallah gençler, inşallah o da olacak Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle o isteğimizden hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Bir gün Anamur mutlaka vilayet olacak. Sayın ilçe başkanlarım, çok saygıdeğer muhtarım, değerli muhtar adaylarım, çok saygıdeğer Ülkü Ocakları Başkanım, değerli AK Parti Gençlik Kolları Başkanım, çok saygıdeğer Milliyetçi Hareket Partisi KACEP Başkanım, çok saygıdeğer AK Parti Kadın Kolları Başkanım, çok saygıdeğer Türk Hava Başkanım, çok saygıdeğer belediye meclis üyelerim ve belediye meclis üyesi adaylarım, değerli belediye başkan yardımcılarım, basınımızın değerli temsilcileri, Esentepe'nin iyi insanları, iftar programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hilal yıldız barışmalı, barışın için yarışmalı.
Görüyorum ki her gün kalabalığımız, toplantımız sayıca da artmakta, heyecan olarak da artmakta. Allah hepinizden razı olsun diyorum.
Batı doğu karışmalı, yürekleri açmak lazım.
Artık tabii ki iftar soframız ama tuttuğumuz oruçlar kabul olsun. Yaptığımız ibadetler kabul olsun. Yüce katında kabul etsin inşallah diyorum ama bu artık iftar sofrasını geçti, miting alanına döndü. Önümüzdeki haftayı cumartesiyi beklemeden her gün mahallelerimizde miting yapmaktayız. Allah hepinizden razı olsun diyorum.
Biz yaptık yine, biz yapacağız. Dağları aşıp aşacağız.
Teşekkür ediyorum gençler. Allah'ın izniyle dimdik, elif gibi dimdik ayaktayız Allah'ın izniyle. Biraz önce hem yaptıklarımızı hem yapacaklarımızı sinevizyon gösterisinde hep beraber izledik. 5 sene içerisinde Anamur'da yapılmayan, yapılamayacak denen ama bugün itibariyle Allah'ın izniyle sizlerin verdiği o daha önceki güvenle ve teveccühle eserlerimizi birer birer ortaya koyduk. Hepsi Anamurlu hemşehrilerimize hayırlı olsun. Hepsini güle güle kullanın.
Yürüyor, yürüyor, yürüyoruz. Geleceğe doğru yürüyoruz.
İşte Allah razı olsun gençler, ben de sizlerle gurur duyuyorum. Ben de sizlerle gurur duyuyorum. Ben de sizlerle gurur duyuyorum. Şimdi Allahu Ekber. Şimdi muhtarımız biraz önce Recep Tayyip Erdoğan Parkı'ndan bahsetti. Değerli hemşehrilerim, 5 sene geriye gidelim. Şöyle bir düşünelim. Anamurlu hemşehrilerimiz cumartesi pazar olduğu vakit ailesini, çoluğunu, çocuğunu nereye götürüp nerede biraz akşama kadar bir ağaç altında, hangi ağaç altına gidelim diye düşünüyordu. Ama bugün şükürler olsun 135 dönümlük alanı bugün Anamur'un hemen kenarında, bitişiğinde, şehrin bitişiğindeki alanı Recep Tayyip Erdoğan piknik alanı olarak hizmetinize açtık. Güle güle kullanın, hayırlı olsun diyorum. İnşallah önümüzdeki dönem içindeki kamelya sayısını 300'ler 500'lere çıkaracağız. Her hemşerim gittiğinde istediği yere oturabilecek, istediği piknik alanında pikniğini yapabilecek ve hemşerilerimizin hem çocuklarını oynatacağı alanlar, hem spor yapabileceği alanlar, hem içerisine yürüyüş yapabileceği alanlar ve bisiklet yolları da yapacağız. O nedenle Recep Tayyip Erdoğan piknik alanını daha güzel, cazip hale getireceğiz Allah'ın izniyle.
Yanmasın böyle canlar, sakın belli olsun. Bulsun ya seslenme, eylesin ya hastalar.
Doğalgaz dedi. Ak gençlik, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ak gençlik. Muhtarım doğalgaz dedi. Yine 5 sene önce AK Parti eski ilçe binasının önünde otobüsün üzerine çıkıp bu doğalgazı Anamur'a 5 sene içerisinde getireceğim dediğimde çoğu benimle dalga geçti. Nedir bu dediler. İnanmadılar, dalga geçtiler ve alay konusu yapmaya çalıştılar. Ama şükürler olsun bugün, biraz önce 2500 dedi ama ben çıkarken bizim hemen belediyenin altında, çünkü doğalgaz bağlama yerinin merkezi 3200'e ulaşmış bugün, 3200'e ulaşmış. Yani 3200 evimizde bugün Anamur'da doğalgazımız yanmakta Allah'ın izniyle. Şundan emin olsun Esentepe'liler.
2024 son itibariyle Anamur'da 23 bin konuta ve Esentepe'nin en ücra noktasına doğalgaz her evde gelecek Allah'ın izniyle. Bozkurtlar teşekkür ederim. Bozkurtlar teşekkür ediyorum. Sağ olasınız, sağ olasınız. Bu birliktelik Allah'ın izniyle Anamur'u değil, Mersin'i değil, Türkiye'nin her tarafını alacağız Allah'ın izniyle.
Başa, salın baştan başa, ulaşım her gün başa,
Tabii yaptıklarımız Devlet Bahçeli Parkı sahilde ortada. 5 yıl önce yine bir çocuklarımızı denize girelim, denizin kenarında bir çay içelim deseydiniz oturup oturacağımız bir yer yoktu. Ama bugün kamelyamız var, duşlarımız var, soyunma kabinlerimiz var ve nedir, insanlarımız içeride oturup yemek yiyeceği güzel mekanlar var. Yani bugün Antalya'da ne varsa, Antalya'nın parkı neyse ondan daha güzel bir park yaptık. Allah'ın izniyle hemşerilerimiz gidip akşama kadar güzel güzel oturup çayını içip, yürüyüşünü yapıp, sporunu yapıp akşamda gecede evine dönüyor. Hayırlı olsun diyorum.
Belediye arkadaşım benim bir yol seçmek lazım. Geçmek lazım, geçmek lazım, harekete harekete geçmek lazım. Geçmek lazım, geçmek lazım, harekete harekete geçmek lazım. Geçmek lazım, geçmek lazım, harekete harekete geçmek.
Tabii geldik asfalt, Anamur'da ciddi bir asfalt problemi var. Ve asfalt yapmaya kalktık, baktık aracımız yok, makinamız yok, elimizde hiçbir şey yok. Yeni 46 tane iş makinesi aldık ve taş ocağımızı baktık, mıcırı satın almaya kalkıyoruz, çok pahalıya mal oluyor. Taş ocağını kırdık, kendi mıcırımızı kırmaya devam ettik. Asfalt şantiyemizi kurduk. Bugüne kadar sathi kaplamada 1 santimetre kare dahi ihaleye çıkmadık. Hepsini kendi işçimizle, kendi memurumuzla, kendi mühendisimizle, kendi çalışanımızla, kendi ekipmanımızla yaptık. 1,5 milyon lira olan 1 kilometre yolun maliyetini 350 bin lira gibi bir fiyata yapmaktayız. Gerisi sizin cebinize veyahut da gerisi size hizmet olarak geri dönmekte.
Bu belediyecilik noktasında da tasarrufun en önemli konularından biridir. Diğer yaptığımız işleri de yaptık. Bugün 800 kilometre yol yaptık. Gidin yaylaların en ucra noktasında asfalt var. Gidin en ucra noktada Karaağa'da asfalt var. Gidin en ucra noktada Tenisli'de asfalt var. Bunu şükürler olsun bizim dönemimizde gerçekleştirdik.
Hallerine güleceğiz akındır. Sonsuz belki yarınlarda gülmek var.
Tabii Anamur zaten bizim olmuş gençler. Bu Anamur, bu kalabalık, bu efendim bir mahalle toplantısı böyle olur ise Anamur Allah'ın izniyle sandıkları patlatacak, patlatacak.
Üç hilalin şanlı, gök kubbeye hasret geldi. Üç hilalin şanlı.
Tabii yaptığımız işte mahallemizdeki parktan şikayet ettiler. İyi olmadığını söylediler. Yeniden baştan mahallemizin parkını da tamamladık. Gençlerimizin hizmetine de sunduk değil mi? Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tabii Pullu'yu düşünün. 5 sene önceki Pullu'dan gelen o kötü sesleri, laflar, ama Pullu bugün hem halkımızın piknik yapabileceği bir alan, hem de halkımızın
Başkanım selam.
Ezan mı değil? Selam. Evet, hem de piknik yapabileceği bir alan oldu. Değerli hemşehrilerim, şunu bahsetmek istiyorum. Yokluk içerisindeki bir belediyeden çalışanıyla, iş makinasıyla iş yapan bir belediye noktasına geldik. İnşallah daha da güzel şeyler yapacağız. İşte önümüzde inşallah 5 yıldızlı otelimiz var. Evet, Sela'da hocam tüfek daha verdi, Sela'da devam edebiliriz dedi. Allah inşallah ezanların bu ülkenin başından eksik etmesin diyoruz. Amin. Ve Evet, biz ama bir konuda üzgünüm. İş konusunda gerçekten istediğim gibi iş konusunu çözemedim. Anamurlu hemşehrilerime mahcubum. Ama bu benim problemim değil. Bu dünyanın problemi. Bu Türkiye'nin problemi. Bu bölgenin her tarafın problemi. Fakat ona yönelik de projelerimiz var. İnşallah 82 sosyal tesislerin olduğu bölgeyi Anamur'da 5 yıldızlı otel noktasında belediyeciliğin öncülüğünde 5 yıldızlı bir otel yapıp en az 300-400 gencimizi orada istihdam edeceğiz. Yine organize sanayi bölgesinin bir imar çalışması hariç diğer bütün etaplarını tamamladık. İmar çalışmasıyla da 90 tane fabrika kuracağız. Gençlerimiz orada istihdam edeceğiz. Gençlerimizi, okuyan, yetişen gençlerimizi Anamur dışında iş aramayıp Anamur'da istihdam edip yarın anaları babaları da yaşlandığı vakit ellerinden tutup yardımcı olacaklar inşallah. Hem burada ikamet edecekler hem analarının babalarına bakacaklar Allah'ın izniyle. Allah razı olsun gençler. Allah razı olsun gençler. Allah razı olsun gençler. Tabii ihtiyar delikanlılarımız için de pazartesi gün huzur evimizin ruhsatını verdik. Huzur evimizin ruhsatı en kısa zamanda ihale edilip en kısa zamanda orada yaşlı delikanlılarımızı Allah'ın izniyle misafir edeceğiz. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Tabii gençlerimizi unutmadık. İşte bugün adını Atatürk Stadı olarak değiştirdiğimiz Anamur Şehir Stadı'nı gençlerimiz uluslararası futbol müsabakası yapılabilecek bir noktaya getirdik. Allah'ın izniyle gençlerimiz güle güle kullanıyor. Hemşehrilerimize hayırlı olsun diyorum. Yine Ören'deki Sefa Mert Stadı gençler, ben de sizlerle gurur duyuyorum. Gençler, ben de sizlerle gurur duyuyorum. İşte Ören'deki Sefa Mert Şehir Stadı'nı hatırlayalım. Geldiğimizde orası ağzında bir çalı vardı, içerisinde davarlar, efendim, davar koruma yeriydi, davar ağılıydı. Ama bugün Gençlerimizin futbol oynadığı, enerjilerini orada harcadığı, çok güzel, yanında da Anamur Belediyespor'u tahsis ettiğimiz güzel bir efendim Anamur Belediyespor'un kaldığı bir yer oluşturduk. Güzel bir spor tesisi oldu. Bu spor tesislerini Allah'ın izniyle önümüzdeki dönemde çoğaltıp inşallah devre arasında kışın ikinci, üçüncü lig takımları burada kamp yapacak noktaya getirip turizm, kış turizminde Allah'ın izniyle otellerimizi canlandıracağız diyorum. Ben gücümü Allah Teala'dan ve sizden alırım. Ben gücümü Yüce Allah'ımdan ve sizlerden alırım. Sizler olduğumuz sürece de bizim sırtımızı kimse yere getiremez. Ve inşallah eserlerimiz devam edecek. Ama rakiplerimize bakıyorum veyahut rakibimize bakıyorum. Bize diyor ki sen belediye çalışanlarını zorla getiriyorsun. Ben buradan sorarım. Benim belediye çalışanlarım var aramızda tabii ki. Eğer tekrar söylüyorum, dün de söylemiştim. Arabanızı zorla kapladıysanız, zorla bu toplantılara geliyorsanız Allah aşkına gelmeyin. Ama dün kendisi, dün saat Cumhuriyet Halk Partisi ilçe binasında toplantı yaptığında müşahit bulamadığından dolayı müşahit yazılacaksınız. Sonra arabalarınızı kaplayacaksınız, toplantılara katılacaksınız diye o büyükşehir çalışanlarına baskı yaptı mı yapmadı mı? Ben ona derim buradan, ben ona buradan söylerim. Sen kendi ilçe başkanına dahi belediye meclisi listesini efendim nedir güvenemeyip gidip başkaları eliyle efendim nedir adliyeye teslim ettin mi etmedin mi? Sen eğer ilçe başkanına güvenemiyorsan, sen çevrene güvenemiyorsan bu millet sana niye güvensin?
İnancımız barışmalı, barış için yarışmalı. Doğu batı karışmalı, yürekleri açmak lazım.
Bize Allah razı olsun. Allah razı olsun. Şimdi tabii kendisi 4 seneye yakın ilçe başkanlığı yaptı. Lime lime Cumhuriyet Halk Partisi'ni doğradı. Ne kadar dün delegesi varsa hepsini kovdu. Cumhuriyet Halk Partileri Cumhuriyet Halk Partisi'nden uzaklaştırdı. Ben de buradan şunu diyorum. Benim fikri yapımı çocukluğumdan bu yana herkes bilir. Türk milliyetçisiyim, Allah'a şükür ülkücüyüm. Ama ben Anamur halkından vatanla bayrakla problemi olmayan Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyunu da talibim. İYİ Partilerin oyunu da talibim. AK Partilerin oyunu da talibim. Milliyetçi Hareket Partilerin oyunu da talibim. Diğer bütün partilerin oyunu da talibim. Ve Anamur halkını dün ayrıştırmadığım gibi, dün yanıma gelenin partisini sormadığım gibi inşallah 31 akşam nasip olacak gibi gözüküyor. O nedenle kimsenin partisini sormayacağım, kimseyi sorgulamayacağım, hepsini bağrıma basacağım diyorum. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. İftarınız mübarek olsun diyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Sevgili Esentepe'liler, sevgili Esentepe'liler, flaşları bir açalım. Flaşlarımızı açalım.
Evet, flaşlarımızı açacakmışız. Sonra muhtar adaylarımızı da buraya alalım. Ellerini hep beraber bir kaldıralım.
Sevgili Esentepe'liler, 31 Mart'ta yine yeniden Hidayet Kılınç Başkanı seçiyor muyuz? Mersin'de Serdar Soydan'ı başkan yapıyor muyuz? 31 Mart'ta sandıkları hep birlikte patlatıyor muyuz? Allah'ınıza kurban Esentepe. Allah sizlerden razı olsun. Belediye başkanımızdan çiçek takdimleri var. Muhtar ve muhtar adaylarım hep birlikte kaldıralım. Kocaman bir alkış alabilir miyiz?